Adayı da Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine uygun bulmuyorum. Ekmeleddin İhsanoğlu konusunda soru işaretleri vardı ve bende de vardı bu soru işaretleri. Ben soru işaretlerimi kendim giderdim yaptığım araştırmalarla. Dil devrimine ve diğer devrimlere mesafeli yaklaşmanın ötesinde bunları çok radikal bir şekilde eleştiren, öbür taraftan hilafetçilik boyutunu, siyasal İslamcılık, yeni Osmanlıcılık, diyalogçuluk, bunlarla ilgili çok ciddi işaretler var. Bunlara giremedik bugün. Dolayısıyla tekrar ediyorum, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini içselleştirmemiş hiçbir adaya oy vermem. Yani vicdanen de veremem, yaptığım iş çerçevesinde de veremem, bunun hesabını çocuklarıma veremem. Çünkü 15 yıldan fazla bir zamandır Atatürk'ü inceliyorum ve Atatürk'ten benim öğrendiğim şey şu: Yunan işgali olduğunda, Amerikan mandası ve İngiliz mandası ciddi çözüm olarak ortaya konduğunda, ehvenişer çözümler gündeme geldiğinde Mustafa Kemal Atatürk'ün tavrı çok netti. Ehvenişer çözümlere hayır dedi, silahımız yok dediler, paramız yok dediler, ordumuz yok dediler, donanmamız yok dediler, işte elimiz kolumuz bağlı dediler, savaştan yeni çıktık dediler. Mustafa Kemal, Erol hocamın sakinliğinde şu yanıtı verdi, bulunur çocuk dedi ve buldu. Kendi çözümünü buldu. Atatürkçülük, ya daha doğrusu Kemalizm, yıllardır yaptığım incelemeler bana şunu gösterdi. Kemalist olmak zordur hakikaten.
Çok zordur.
Zordur ve zor zamanların ideolojisidir. En imkansız zamanlarda çıkış gösterir ve o çıkışın ehveni şerler olmadığını gösterir. Öbür taraftan da kendi çözümünü yaratmaktır. Ha bu yarına olmaz, öbür güne olmaz. Fakat bunun mücadelesini vermek zorundayız toplum olarak. Dolayısıyla evet, benim sandığa gitmemi engelleyenler utansın diyorum. Ve ben de sandığa gitmeyeceğim. Fakat Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasını da hiç istemiyorum. Fakat lütfen şu soruyu bana sormayınız. Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasını istemiyorsan neden İhsanoğlu'na oy vermiyorsun sorusunu bana sormayınız. Bu soruyu lütfen çatı adayını gösterenlere sorunuz. CHP'nin tabanını bölenlere sorunuz. Atatürkçü, laik, evet, Atatürkçü, laik hassasiyetleri olan bir aday bulamadınız mı Türkiye'de diye lütfen onlara sorunuz.
Çatı derken taban çöktü.
Yani bu sorunun muhatabı biz değiliz.
Evet.
Bu sorunun muhatabı biz değiliz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.